Ay. Ben de size bakıyorum. Konuşma. Değil mi? Konuşma olmadı. Farkındayım, istediğimiz gibi gelişmedi. Aslında şey konuşmuştuk ya. Yani ya konuşmayı yaparsın ya da ekibinden birini çıkarırsın. Diyorum ki o zaman ben bizim ekipten Zeynep'i
Yarın sabah istifa mektubunla birlikte odamda olmanı istiyorum. Herkesin içinde benden özür dileyeceksin. Adam gibi itibarımı iade edeceksin. Yoksa seni bitiririm. Değer verdiğin ne varsa bir bir elinden alırım. Haberin olsun.
yani ödeşmedik mi o zaman? Zeynep o zaman hiç ayrılmasaydı işten. Ne yapalım, çağıralım geri mi gelsin?
İpek Hanım, sizden bir ricam olacak. Yarın için bir yönetim kurulu toplantısı organize eder misiniz lütfen?
Tamam edelim de konumuz ne Vahap Bey? Niye toplanıyoruz?
Ateş Hekimoğlu'nun kovulması. Bence geç bile kaldık değil mi? Teşekkür ederim.
Erken doğum riski azalıyor gibi görünüyor şu anda. Hastanın sancıları azaldı. Eskisi gibi periyodik gelmiyor artık.
Hocam sizi ofiste görmek ne kadar güzel. Vahap Bey buldu mu sizi sonunda?
Muhabbetimizi de ettik bir güzel. Ya Zeynep'in gitmesi çok kötü oldu. Keşke engel olsaydım. Tomurcuk çayının yerini bir o biliyordu.
Dediğim gibi hocam preeklemsi. MR ve anjiyodan hasta strese girdi. Doğum stres yüzünden başladı.
Aha! Buldum. O kadar da gerek yokmuş Zeynep'e canım.
Miyasteni olamaz mı?
Sanmam. Kas güçsüzlüğü yoktur.
Evet ama boğuluyordu, yutkunamadı bile. Bu da bize en azından yutkunma kaslarının güçsüzlüğünü gösterir.
Ne takıldı boğazına?
Yediği yemek. Bu arada ayrıyeten kas güçsüzlüğü preeklampsinin bir belirtisi değil.
Aa, sesim gelmiyor herhalde. Ne takıldı boğazına?
Ayva kompostosu ama bunun bir önemi yok ki. Yani yutkunamaması kas güçsüzlüğü olduğunu gösteriyor.
Yani pişmiş, yumuşacık bir ayva parçasıyla mı boğulacaktı? Kılçıklarını çıkarmayı unuttu herhalde. Bu kas güçsüzlüğünden farklı bir şey. Endoskopi yaptınız mı?
Ne yani yemek borusunu tıkayan bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Konuşmamız lazım.
Aha. Konuşmamız lazım. Çok sakat bir cümle. Galiba boşanıyoruz Orhan hocanızla. Hakkınızı helal edin çocuklar.
Yarın yönetim kurulu toplanıyor. Haberin var mı?
Yok.
Hı. Neden toplanıyor bilmek ister misin? Senin için.
Ben.
Evet.
Vallahi çok onore oldum. O kadar insan toplaşıp beni mi konuşacaksınız?
Doktor, şaka yapacak seviyeyi çoktan geçtik.
Hangi seviyedeyiz? Rahat ol sen doktor. Götür çayı, kurabiyeyi veya götürmezsen bilirsin. Ben iyiyim. Bana bir şey olmaz.
Doğru. Sana hiçbir zaman bir şey olmaz.
Oy birliği. Sen herhalde benden yanasın. Hı?
Hı.
İpek de benden yanadır diye düşünüyorum. Yani bana dokunamaz Vahap.
Doktor, sen Vahap'ın yönetmekten haberi olmadığını mı düşünüyorsun yani?
Sözleşmem var.
Ya senin o sözleşmende ekibin maaşı yazıyor mu? Senelik departmanın masrafları yazıyor mu? Ya adam eski kurt. Onun çoktan bir B planı vardır.
Z'ye kadar yolu var.
Ya sen ne kadar daha bu umursamaz rolünle devam edeceksin?
Ne rolü?
Umursamaz rolü. Zeynep'in gitmesini umursamıyorsun. Vahap'ı umursamıyorsun.
Ben, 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 ben. Sıkıldım benden. Biraz da seni konuşalım.
Ya bana nereden geldik şimdi? Ne alaka?
Sen niye buradasın bu saatte?
Hayda.
He? Doktor, bana bak. Yengemle aranız iyi mi?
Ateş, kendine dikkat et abi.